Herkese merhabalar, ben Doktor Hüseyin Cengiz. Bugün size hormonlu spiralden bahsedeceğim. Muhtemelen bu videoyu izliyorsanız veya arattıysanız hormonlu spiral veya mirena adı altında e, bana ulaşmışsınızdır. Yani bu videoya ulaşmışsınızdır. Hormonlu spiral dediğimiz şey nedir? Hemen burada göstereceğim. Birazdan videoda da göstereceğim. Hormonlu spiral dediğimiz şey normal spiralin içinde hormon olması. Yani her gün rahmin içine biz, bu rahim içi araçtır aslında. Yani rahmin içine biz bu hormonlu spirali taktığımızda her gün rahmin içine böyle kronik olarak her gün bir hormon veriliyor. Yani alet otomatik olarak bunu yapıyor zaten. Yani siz ağızdan ilaç almıyorsunuz da hormonlu spiral dediğimiz spiralin içinden her gün böyle yirmi mikrogram, her gün yirmi mikrogram levonorgestrel adı verilen hormon salınmış oluyor. Toplamda bu levonorgestrelli spiralin, yani bu T şeklindedir bu levonorgestrelli riyalar, rahim içi araçlar. Bunların içinde elli iki miligram kadar levonorgestrel var. Bunlar her gün kontrollü bir şekilde salınır. Bu önemli bir teknolojidir. Hastalarımıza bunu uyguluyoruz. Ama uygularken onu bir kılıf şeklinde takıyoruz. Burada şimdi videoda göreceksiniz. Bu kılıfın kalınlığı dört nokta dört milimetre. Yani rahim ağzından yaklaşık dört nokta dört milimetrelik, hemen şöyle bakarsak eğer biz buraya girdiğimiz zaman rahim ağzından dört nokta dört milimetre kalınlığında bir çerçeve girmiş olacak içeriye ve rahimin içine biz onu bırakmış olacağız. Ve daha sonrasında bu beş yıl boyunca rahimde kalacak. Yani beş sene içeride kalıyor bu e, hormonlu spiraller. İçinde bunun baryum eklenmiştir. Bu T şeklindedir ama içinde baryum eklenmiştir. Neden baryum eklenmiştir? Çünkü olur da kaybolursa filmde, grafiklerde çıksın da biz onu tespit edebilelim diye. İşte ben bir tane videom var benim, yine göreceksiniz, bir ameliyat ettiğim hasta. Hormonlu spiral karnının içine hastanın saplanmış. Yani takılırken bir şekilde karnının içine ilerlemiş ve ben onu ameliyatla çıkarmıştım. Hemen burada göreceksiniz, onu göstereceğim zaten videosunu. Ee, onun dışında hormonlu spiral genellikle biz e, nasıl çocuk olmasını engelliyor derseniz, hormonlu spiral rahim içini, rahimin iç kısmını hemen baktığımızda bakın şurada göstereyim. Şu içeride gördüğünüz T gibi gibi görüyorsunuz. Burada bir bebeğin oturduğu, implante olduğu rahim iç zarı var. İşte bunu inceltiyor hormonlu spiral temel olarak. Ne yapıyor? O hormon rahim iç zarını inceltiyor, inceltiyor, inceltiyor ve bebeğin oraya oturacak, gömülecek yeri kalmıyor. Ve e, böylelikle gebelikten korumuş oluyor bizi. Peki hocam gebelikten gerçekten bu spiral etkin koruyor mu? Normal spiraller gibi daha iyi koruyor. Bir kadının, mirena takılmış bir kadının birinci yılın sonunda gebe kalma ihtimali binde bir ve daha az. Beşinci yıla doğru yavaş yavaş bu olasılık biraz daha artar. Yaklaşık binde beşe çıkar ama bu çok azdır. Yani çok zor, plansız bir gebelik sahibi olabilirsiniz eğer size hormonlu spiral takılmışsa. Ama gerek batılı ülkelerde olsun, gerek ülkemizde olsun hormonlu spiral genellikle rahim kanamalarının tedavisinde kullanılır. Yani hekiminiz de muhtemelen size bundan bahsetmiş olabilir. Özellikle anormal kanamalarınız varsa, her adette böyle pek çok çok ciddi kanıyorsanız, ki bununla ilgili bir videom da var, onu da izleyebilirsiniz. Çok ciddi aşırı kanamalarınız varsa bir numaralı tedavi, eğer çocuk beklentiniz yoksa mirena yani e, hormonlu spiraldir. Neden? Çünkü yüzde doksan sekiz, yüzde yüz koruyuculuğu var. Tüm rehberlerde Finlandiya, Amerika, İngiltere, Fransa, Kanada hepsinde, bütün dünya, dünyanın bütün bu e, ülkelerinde birinci sırada kullanılan ajandır hormonlu spiral.
Bu yüzden de doktorunuz size eğer hormonlu spiral önermişse mutlaka e, büyük olasılıkla kanama nedeniyle önermiştir ve ona kulak vermenizde fayda var. Diğer taraftan sadece kanama değil, aşırı adet sancıları, rahim kalınlaşması gibi durumları belirgin şekilde azaltıyor. Özellikle kasık enfeksiyonları, pelvik enfeksiyonlar, pelvik inflamatuar hastalığı belirgin şekilde azaltıyor. Endometriozis, çikolata kisti için on numara beş yıldız bir ajandır. Gerçekten ağrıları, endometriozle bağlı olan ağrıları da belirgin düzeyde azaltıyor. Bunların dışında bu ilaç, yani bu ajan, yani bu spiral rahim kanseri, yumurtalık kanseri ve rahim ağzı kanserini de belirgin şekilde azaltıyor. Peki diyeceksiniz ya bu bu kadar mükemmelse her kadına takalım. Öyle değil. Tabii ki her şeyin olduğu gibi, her güzel şeyin olduğu gibi gül seven dikenine katlanacak yan etkileri var az da olsa. Ciddi yan etkileri yok ama yine de hastanın yaşam kalitesini ve konforunu etkileyebilecek, kafasını karıştırabilecek yan etkiler oluyor. En çok bizim şikayet aldığımız ve bu ajanı hastanın çıkarttırmak istemesi en e, klasik gördüğümüz yan etkisi uzamış kanamalardır veya ara kanamalardır, lekelenme tarzı kanamalardır. Neredeyse yüzde yirmiden elliye kadar hastalarda bunları görüyoruz ama hastamıza baştan söylüyoruz. Bak lütfen sabret. İlk altı ay böyle kanamalar olacak ama ondan sonra o kadar rahatlayacaksın ki eğer bir de kansızlığın varsa kansızlığın da düzelecek, e, kanamaların da düzeltecek diye hastaya anlatıyoruz. Baştan örneklerimizde gösteriyoruz, hastalarımızı bilgilendiriyoruz. Diğer taraftan birinci yılın sonuna geldiğimizde hastalarımızda yüzde yirmi ihtimalle adetten kesiliyorlar. Yani adetlerini geçici olarak durdurmuş oluyor. Bu çoğu hasta için iyi. Çünkü kanaması fazla olan kadınların adetini durdurduğumuz zaman kan değerleri öyle bir yükseliyor ki hastaların hepsi bize geri dönüp teşekkür ediyorlar gerçekten. Çünkü kansızlıkla yaşamaya alışan hasta kan değerleri yükseldiği zaman çok iyi hissediyor kendini. Çok değişiyor her şey. Hayata bakışı, enerjisi, duygu durumu, modu, motivasyonu her şey değişiyor. Evet, biz bütün bu spirali de diğer spiraller gibi genellikle adetliyken adetin üçüncü dördüncü günü takıyoruz. Çünkü dört nokta dört milim kalınlığında bir şaftı var. Onun rahim e, kanalından geçmesi için rahim kanalının biraz açık olması gerekiyor. Onun dışında yine birinci yılın sonunda bazı e, mirenalar, yani hormonlu spiraller rahimden dışarı atılıyor. Yani rahim öyle bir kasılıyor ki o yabancı cismi dışarıya atıyor. Yaklaşık yüzde üç altı hastada da bu ekspulsiyon dediğimiz dışarı atılma görüyor. Uzun lafın kısası, size eğer hormonlu spiral önerilmişse umarım bu videoyu izliyorsunuzdur. Bu detaylar önemli çünkü. Özellikle ara kanama gibi, lekelenme tarzı veya kanamanın uzaması gibi yan etkilerin olabileceğini bilin, sabredin. Ancak yine de yan etkiler oluyorsa, sizi rahatsız eden şeyler oluyorsa doktorunuza mutlaka görünün, muayene etsin. E, spiralin yerinde olup olmaması çok önemlidir. Çünkü yüzde üç altı atılabilir dedim. Bu eğer atılırsa bu sefer gebe kalma ihtimaliniz var yanlışlıkla. E, böyle bir durum olsun istemeyiz. Çünkü spiral taktırmış bir hanımın gebe kalmak istemediğini düşünüyoruz, anlıyoruz. O yüzden e, gerçekten gülü seven dikenine katlanır ama bu çok güzel bir gül. Çok gerçekten efektif, hem e, koruma sağlıyor, hem kanamaları azaltıyor, hem anemiyi düzeltiyor, kansızlığı düzeltiyor, adet sancılarını azaltan çok önemli bir ajan. E, burada zaten videoda gördünüz nasıl bir şey Olduğunu. Gerçekten e, başarılı, efektif bir ajan. Eğer size özel bir durum varsa bu hormonlu spiralle ilgili yorumlar kısmında hemen yazabilirsiniz. Ben memnuniyetle cevaplarım. Videoyu beğendiyseniz beğendim butonuna basarsanız, abone olursanız çok sevinirim. Videolarımın devamını çekmeyi düşünüyorum çünkü hastalarımı bilgilendirmek için. Sağlıkla kalın diyorum. Çok teşekkürler.